Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda sizlere format sonrası bilgisayarınızda e, disk kullanımının yüzde yüz olmasındaki kaynaklanan problemi çözmeye çalışacağız. Burada örnek vereyim. Bilgisayarınızda bir problem vardı. Format attınız. Formattan sonra e, hala bilgisayarınız yavaş. Görev yöneticisini açıyorsunuz ve burada hala disk kullanımını yüzde yüz olarak gösteriyor. Ama bilgisayara hiçbir şey kurmamış olmanıza rağmen sadece Windows'un kendisi var ve e, sürekli disk kullanımı yüzde yüz gösteriyor. Bunun e, ben kendim denedim. Bir akrabamın laptopunda denedim. İşe yaradı. Belki sizde de işe yarar diye size de göstermek istedim arkadaşlar. Windows on kurulu bilgisayarımızda burada bildirim panelini açıyoruz arkadaşlar. Buraya genellikle böyle dar olur. Burayı genişlet diyoruz ve tüm ayarlar ikonu var burada. Bu tüm ayarlar ikonuna basıyoruz. Burada e, Windows ayarları böl yazar zaten burada. Burada ek hesap olduğu için benim hesabın ismi gözüküyor. Kendi gözükmüyor. E, yazının kendisi gözükmüyor. Burada açılan sayfada, e, açılan pencerede sisteme tıklıyoruz. Sisteme tıkladıktan sonra burada sol tarafta bulunan e, depolama yazan seçeneğe tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra daha fazla kategori göster diyoruz ve burada e, bilgisayarda siz ilk defa açtığınız için burada biraz işlem uzun sürebilir. Bir otuz saniye falan sürebilir. Bilgisayarda ne var ne yok, ne kadar ne ne kadar yer kaplıyor ona bakıyor, onu buluyor. Daha sonra arkadaşlar burada bizim yapmamız gereken geçici dosyalar bölümünü bulmamız. Geçici dosyalar bölümünü bulduktan sonra içeri giriyoruz ve burada tekrardan ufak bir tarama yapıyor. Bu taramayı yapmasını bekliyorum şu anda. Bu tarama yapıldıktan sonra arkadaşlar burada siz silmek istediğiniz dosyaları tek tek seçiyorsunuz. Ee, burada ben indirilenleri seçmeyeceğim. Kendi indirdiğim özel dosyalar var. Hani Win, e, programdır vesairedir. Bunu seçmeyeceğim. Eğer siz e, silecekseniz seçebilirsiniz. Windows, Windows Update temizleme, bu e, güncellemeden sonra kalan kurulum dosyaları artıklarını temizliyor. Küçük resimler, siz e, gal-, e, Windows gezgininde gezerken gördüğünüz resimlerin ufak ön izleme halleri falan. Geçici internet dosyaları bilirsiniz zaten bunların çoğunu. Ben bunları işaretleyerek siliyorum arkadaşlar. Bunları işaretledim indirilenler dosyası hariç. Çünkü benim işime yarar dosyalar var orada. Siz silebilirsiniz. Dosyaları kaldır diyorum. Biraz bekliyorum ve e, bu işlemden sonra, bu işlem tamamen bittikten sonra bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Bilgisayarımızı yeniden başlattığımız takdirde ufaktan bir şey yapabilir. E, disk taraması yapabilir. Bu işte e, disk taraması yapılacak, yapılmasını istemiyorsanız e, lütfen herhangi bir tuşa basın diye. Herhangi bir tuşa basmayın. Disk taramasını yapmasını bekleyin.
Disk taraması yaptıktan sonra bilgisayarınız açılacak ve yüksek bir ihtimalle de bu problemden kurtulmuş olacaksınız. Şimdi bitmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi temizleme işlemi bitti. Ee, ufaktan herhalde bir güncelleme var. Bu yüz dokuz megabaytlık e, kalıntıyı silmiyor. Büyük ihtimalle bilgisayarda güncelleme bekletiliyor şu an. Güncelleme kuracak. O yüzden silmiyor artık, bilmiyorum orasını. Ee, bu işlem yaptıktan sonra arkadaşlar dediğim gibi bilgisayarınızı yeniden başlatıyorsunuz. Disk e, okuma ve hata onarım uyarısı alırsanız D O S ekranından e, onları herhangi bir tuşa basmadan okuma ve hata gidermeye yapmasına izin verin. Daha sonra da bilgisayarınızı açıp rahatlıkla kullanın. Eğer ki işinize yaradıysa bu prob-, e, bu çözüm yöntemi ne mutlu bana. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.